Bugün Yalova programımız çerçevesinde tersaneler bölgesini ziyaret ediyoruz. Gerçekten göz bebeğimiz tersanelerden Tersan Tersanesi'ni ziyaret ettik. Türkiye şu anda Avrupa'nın en teknolojik gemilerini yapan tersanelere sahip ve arkamızda gördüğünüz yüzer fabrika gemileri de inşallah yakın zamanda sahiplerine teslim edilecek. Buradan baktığınızda sağdaki gemi şu anda dünyadaki en büyük fabrika balıkçı gemisi. Gerçekten fabrika dediğimizde bir fabrikadan bahsediyoruz. İçerisinde 150 kişinin yaşadığı ve günlük 450 ton balığı yakalayıp işleyebilen, 4 saat içerisinde işledikleri balığı dondurup daha sonra taze bir şekilde kıyıya ulaştıran ya da kıyıya yanaştığında pazarlara ulaştıran bir teknolojik harikadan aslında bahsediyoruz. Zaten kaptan kamerasına oturduğunuzda adeta bir uzay üstündeymiş havasını, hissini de yakalayabiliyorsunuz. Biz geleceğin trendlerinin ne olduğunu farkındayız. O alanlara yatırım yapıyoruz ve dünyanın en teknolojik gemilerini üreterek ülkemizi kalkındırmaya devam edeceğiz. Biz tersanecilerimize gerçekten teşekkür borçluyuz. Başarılarının devamını diliyoruz.